İyi günler. Desmer Güvenlik takımından Mesut ve Engin'le birlikteyiz. Evet arkadaşlar, güzel bir galibiyet aldınız.
Teşekkür ediyoruz.
4-1'den çevirdiniz. Son dakikada 6-5'te galibiyeti buldunuz. Maç hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyim?
Öncelikle güzel bir maç oldu. Rakip arkadaşlarımızı kutluyoruz oynadıkları oyundan ötürü. Ama biz 1-0 öne geçtik zaten ilk başta. Baskın oynamamıza rağmen. Daha sonrasında 4-1 geri duruma düştük ama zaten kazanma inancıyla çıkmıştık sahaya ve nitekim sonuçta öyle oldu. Baskımızı hiç bırakmadık. Yani 4-1 geriye düşsek bile maçın bitmediğini gösterdik izleyenlere. Bizi destekleyen bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. İş yerinden gelen arkadaşlarımıza. Ayrıca de antrenör olsun, yöneticilerimiz olsun ve oynadığım bütün arkadaşlarıma da tekrardan teşekkür ediyorum bu galibiyet için.
Engin, bugün rakibiniz sizi çok zorladı. Bu kadar zorlayacağını tahmin ediyor muydunuz?
Ya <clears throat> zor olacağını biliyorduk aslında. Hafta içi diğer maçların görüntülerini de izledik. Bir tane etkili adamları vardı. Ona önlem aldık açıkçası ama yine de çok basit goller yedik. Takım olarak 1-0 öne geçtik. Sonrasında 3 tane hiç anlamadığımız şekilde çok basit goller yedik. Ama biz maçtan önce de konuşmuştuk arkadaşlarla. İnancımız tamdı. Buraya çünkü gelene kadar çok büyük emek sarf ettik. Ve sonuç olarak 6-5 kazandık. Hak ettiğimiz bir galibiyet. Rakip takımı da kutluyorum. Onlar da iyi bir takım. Bundan sonra yolumuza devam edeceğiz inşallah.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Çeyrek finalde başarılar dilerim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
İyi günler.